Selam dostlar herkese. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle K V K birde hangi komutanı oynamalıyım, hangi medeniyeti seçmeliyim, onlar hakkında küçük bir bilgilendirici video çekeceğim. Dostlar öncelikle piyade oynayacaksanız Sun Tzu'yu oynayacaksınız. Bunlar hakkında zaten sizlere detaylı açıklamaları yapacağım. Öncelikle medeniyetler kısmında direkt oyuna başladığınızda zaten medeniyet seçmeniz gerekecek. Burada Yunanistan, Roma, İngiltere, Fransa, Çin, Viking, Mısır, Japonya, Kore, İspanya, Arabistan, Osmanlı İmparatorluğu ve Bizans var. Bunlardan bizi Türklerin yaptığı en büyük hata Osmanlı İmparatorluğu'nu seçip Osman'ı fullleyip arkasına da Mehmet koymak. Bu en büyük yanlıştır. Hani evet hepimiz Türk'üz, hepimizin kanlarında Türk kanı akıyor ama bu oyunda Osmanlı İmparatorluğu ne yazık ki balina ve krakenler içindir K V K bir oynayacaklar için. Ee, onun dışında burada e, Almanya var. Almanya medeniyetinde süvarimiz var. E, dostlar eğer sizler birer free to play bir oyuncuysanız e, K V K birde Almanya seçmek ne yazık ki dezavantajına olacaktır. Çünkü e, Almanya medeniyetini biliyorsunuz ki süvari olarak e, komutan ne yazık ki sadece Minamoto var. Biliyorsunuz Minamoto da biraz tuzlu bir komutan. Burada medeniyet olarak en mantıklı ilk başlayacağınız zaman Çin medeniyeti olacaktır. Çünkü Sun Tzu veriyor sizlere. Hani ayrıyetten de yüzde beş inşa hızı veriyor. İnşalarınızı bitirip hesabınızı geliştirdikten sonra hani buradan hani isterseniz Vikinglere geçersiniz. Tabii benim tercihim Fransa olurdu. İsterseniz Fransa'ya geçersiniz. E, Piyade oynuyorum ama Ee, Almanya oynayabilir miyim derseniz de burada Almanya yüzde beş kıta eğitimi veriyor. Hani ilk başlarda gelişim için buraya da geçebilirsiniz dostlar. Medeniyet olarak dediğim gibi zaten medeniyet sonradan değiştirilen bir şey ama e, ilk başta Çin'i seçtiğiniz zaman size Sun Tzu kafası verecek sürekli. Hani bu kafalarla da Sun Tzu'yu diğer oyunculara göre fulllemeniz, maxlamanız e, sizi daha çabuk öne geçirecektir dostlar. Ee, onun dışında e, dediğim gibi zaten e, burada Minamato'yu da hemen gösterelim. Evet dostlar ben çektim bunu. E, o zamanlar e, bu kadar pahalı değildi. Ben çektiğim zaman biraz daha uygundu fiyatlar. Ha, tabii mantıklı mı? Eğer K V K birden zevk almak istiyorsanız ve maddi durumunuz iyiyse e, Minamato'yu seçebilirsiniz. Toplamda ortalama yedi buçuk falan o civarlara tekabül ediyor şu anki piyasayı bilmiyorum. E, hani örnek veriyorum bazı dostlarımız şey yapıyor. E, işte V I P ilerletiyor. Mino'nun ilk beşini alıyor ortalama üç yüz dört yüz liraya. E, sonra yarım Mino ile oynuyor. Ama hani e, gerçekten yarım Mino hiçbir etkiye sahip değildir. Çünkü e, Mino'nun biliyorsunuz ki en çok hasar veren yeteneği e, Bu ultisidir. Yani nasıl diyeyim bunu, uzmanlık yeteneğidir dostlar. E, zaten ilk yeteneği gördüğünüz gibi tek hedef. Burada zaten yüzde on intikal, yüzde yirmi saldırı veriyor. E, bu zaten barbar kesmeye yarıyor. E, burada da zaten e, yüzde otuz üç saniyeliğine e, hedefin aldığı hasarı üç saniye yüzde otuz arttırıyor dostlar. Ama en çok hasar veren yeteneği uzmanlık yeteneğidir. Eğer bunu fullleyemeyecekseniz bence hiç buna para yatırmanıza gerek yok. Onun dışında çok güzel uygun fiyatlı paketler var. Onun dışında en çok yapılan bir tane hata da e, Cao Cao'yu maxlamak ya da altın kafaları Cao Cao'ya basmak oluyor. Dostlar ne yazık ki bunu sizlere tavsiye etmem. E, çünkü Cao Cao alanda çok etkili bir komutan değil. Daha çok barbar kesmeye yönelik ve hıza yönelik bir komutan. Bununla rün toplarsınız, barbar kesersiniz. E, o yüzden hani K V K birde buna altın kafa basmak çok mantıksız. Onun yerine gidip direkt K V K ikiye tüm kafalarınızı biriktirip Salahaddin'in arkasına Ethelflaed zaten oyunun verdiği ücretsiz bir komutan. Ethelflaed'inizi maxlayıp beş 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 bir Saladin'in arkasında çok büyük işler yaparsınız. Tabi süvari oynayacak dostlar için. Onun dışında süvari oynayacak dostlar K V K birde en mantıklı seçim Baybars olur. Çünkü hem Baybars alan vuruyor hem de mor komutan. Baybars'ın arkasına da dostlar direkt şuradan hemen şöyle göstereyim. Pardon. Baybars'ın arkasına da Pela çok rahat bir şekilde sizi öne götürür dostlar. İsterseniz Pela'yı öne koyarsınız, isterseniz Baybars'ı öne koyarsınız. O artık size kalmış. E, ikisi de gerçekten K V K birden mor komutan olarak çok sizi öne geçirecek komutanlardır. E, dostlar okçu komutanlarına gelirsek eğer, o okçu komutanları K V K birde ne yazık ki tavsiye edemiyorum. E, hani e, dilerseniz Y S G'yi maxlayabilirsiniz. Toplu barbar kesersiniz ya da K V K ikide Y S G'yi ikincil komutan olarak kullanıp Alex, Saladin e, ya da ne bileyim e, işte Martel'in arkasına falan koyabilirsiniz dostlar. Ama e, K V K bir için ne yazık ki okçu kıtası oynamaya çalışmak ahmaklık olur. Hani kusuruma bakmayın ama gerçekten hani okçunun ekipmanı, e, diğer şeyler olsun K V K birde ne yazık ki iş yapmıyor. Hani bir balina, bir kraken değilseniz dostlar. E, onun dışında piyade olarak zaten Martel valisi geliyor. Martel valisini almaya çalışabilirsiniz. Hani krallığınızla aranız iyiyse, size bırakmak isterlerse. E, Martel gerçekten iş yapar. Hem garnizon olsun hem açık alan olsun. E, Martel'in maxlamasınız da beş beş bir beş olarak da çok güzel işler yaparsınız dostlar.
E, Martel'den sonra e, ekstra olarak bir tane daha piyade komutanımız var. Efsanevi olarak dostlar. E, bu da Richard'tır. Richard'ı beş beş bir bir ya da beş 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 bir yaparsanız e, gerçekten Richard çok fazla iş yapacak bir komutan K V K bir içerisinde. E, sadece Richard'ın tek büyük problemi e, çok fazla hastanenizi dolduracak bir komutan ama e, gerçekten tank olduğu için hani ölmesi de e, o kadar zor oluyor dostlar. Onun dışında Martel'in arkasına birebir V S'ler için ya da diğer savaşlarda kullanmak için hani e, çok alanda tavsiye etmiyorum ben çünkü alan vurmuyor ne yazık ki. E, ikisi de tek hedefli beceri olduğu için bir tane alan vurması sizi daha çok öne geçirecektir. E, Pirus yapabilirsiniz dediğim gibi e, birebir V S'lerde çok etkili Martel'in arkasına. E, onun dışında dostlar hani K V K birde yapabileceğiniz e, işte diğer komutanımız da herkesin yapması gereken bir komutan. E, zaten oyun bunu herkese ücretsiz, e, ücretsiz bir şekilde dağıtıyor. E, Ethelflaed'tir dostlar. E, gerçekten Ethelflaed e, Sun Tzu'nun arkasına, e, Martel'in arkasına, ne bileyim işte diğer komutanların arkasına her kıtada e, kullanılabilecek bir komutandır. K V K ikide hatta Saladin'in arkasında en çok iş yapan e, ikinci komutandır. Tabii ki de birinci Y S G'dir ama ikinci olarak en çok iş yapan komutan Ethelflaed'tir dostlar. E, onun dışında e, efsaneye, dedemize gelirsek, e, efsanemizde, piyademizde tabii ki de olmazsa olmaz komutanımız Sun Tzu'dur dostlar. E, hem alan vuruyor, hem garnizonu tutabiliyor, hem beceri artışı veriyor ve e, alan vurduğu için çok fazla size K P getirisi oluyor dostlar. Gerçekten hani tavsiye edebileceğim en iyi komutan K V K bir için Sun Tzu'dur. E, Sun Tzu'yu zaten hani Martel'in arkasında da kullanabilirsiniz. Martel'inizi beş beş bir beş yaptıktan sonra Sun Tzu'nuzu maxlayıp alanda çok iyi işler yapabilirsiniz. E, dostlar zaten yeni bir etkinlik geldi. E, bu etkinlikte bir tane efsanevi kafayı bastığınızda, örnek veriyorum siz, e, Saladin'i bastınız ya da işte ne bileyim Alex'i bastınız ya da Martel'i bastınız. K V K üçe geçtiğinizde oyun size bu komutanı bir, bir komutanınızı çevirme hakkı veriyor. E, o yüzden hani bazı arkadaşlar, bazı YouTuber'lar, bazı oyuncular size diyecektir ki K V K birde birikim yapın. K V K birde hiçbir komutana basmayın. E, aynı şekilde K V K ikide de işte komutanlarınızı biriktirin, altın kafalarınızı biriktirin, hiçbir komutana basmayın diyecek. Dostlar ben onlara katılmıyorum. E, çünkü şöyle diyeyim ben sizlere. K V K birde eğer siz Sun Tzu'yla oynayıp da, e, az bir şey iş yaptıktan sonra K V K ikide Alex maxlayıp arkasına da Y S G koyarsanız, e, ya da Saladin maxlayıp arkasına Y S G koyarsanız gerçekten Oyun sizi hani e, iştahınızı açıyor. Gerçekten çok fazla zevk alıyorsunuz. Hani ben yaptım. E, Minomotom vardı benim. E, Mino'yu fulllediğim için e, hani süvari oynadım K V K birde. Arkasına da Y S G'mi maxladım. E, dostlar şöyle göstereyim size. Benim sadece bu K V K bir ve K V K ikide kullandığım bir komutandı dostlar. Hani görüyorsunuz zaten on dört milyon, on dört buçuk milyon neredeyse bir leş puanı var. Aynı şekilde e, Y S G'min arkasında da nereden baksanız bir on iki buçuk milyon leş puanı var. Hani K V K ikide tabii ki de Mino'yu kullanmadım. Saladin'imi kullandım. Saladin de gördüğünüz gibi zaten hani yedi milyon bana bir leş getirmiş. Dostlar gerçekten hani bu şekilde bir ilerleme yaparsanız hem oyundan zevk alırsınız hem de geri kalmazsınız dostlar. Hani niye bu kadar çok piyade anlattın derseniz, şey pardon neden bu kadar süvari anlattın derseniz, zaten ben süvari oynadığım için e, hani tabii free to play oyuncular piyade oynamalı ilk başlarda ama K V K iki ve K V K üçten sonra bunu değiştirebilirsiniz. Zaten hani dostlar K V K bir ve e, K V K ikide çok fazla bir ekipman yapamıyorsunuz. Hani e, mor ekipmanlar yapmanız gerekiyor. E, örnek veriyorum, siz e, bir tane piyade yapacaksınız. Piyadeniz vazgeçilmez mor ekipmanından çok e, en çok iş yapan ekipman. Hatta K V K üç ve K V K dörtte e, idare edecek bir ekipman sizlere kapının e, kapı bekçisinin kalkanıdır. yüzde sekiz piyade sağlığı veriyor. Kritikle birlikte yaklaşık size yüzde on bir bir sağlık veriyor. Gerçekten hani K V K bir, K V K üç ve K V K iki üçte kullanabileceğiniz en güzel ekipmandır. E, zaten hani K V K biri oynarken yapabileceğiniz ekipman hani süvari içinde, piyade içinde dostlar hani rüzgar, e, rüzgar setidir. E, rüzgar setinde ben sizlere şöyle göstereyim. Örnek veriyorum, siz süvari oynayacaksınız. Süvaride e, bu başlığı yapıyorsunuz. Bu zırhı yapıyorsunuz. E, üstüne eldiven olarak bunu yapıyorsunuz. E, ayakkabı olarak bunu yapıyorsunuz. Silah ve e, dizlik olarak da dostlar, pantolon olarak da bu ikisini yapıyorsunuz. Şu sizin süvari setiniz. Piyade yaparken de dostlar e, aynı şekilde göğüslüğü, botu ve başlığı alıyorsunuz. E, ama eldiven, hemen bir saniye dostlar. E, eldiven olarak siz K V K birde e, hani bunu yapabilirsiniz. E, hani bunu da yapabilirsiniz ama hani çoğu insan bunu yapıyor. E, bunu da yapabilirsiniz. E, silah olarak da zaten gösterdiğim gibi kapı bekçisinin kalkanı sizi K V K üçe kadar idare edecektir dostlar. E, zaten gördüğünüz gibi hani burada okçu için bir ekipman hani Yok dostlar. Görüyorsunuz zaten K V K birde dediğim gibi okçu oynamak gerçekten balina ve kraken işidir. Hani e, isterseniz mor ekipmanlara da bakabilirsiniz. Hani şöyle göstereyim, okçu savunmasıdır. Hani zaten diğer ekipmanlara göre okçunun ekipmanları daha zor çıkıyor. Daha zor basılıyor. Dediğim gibi piyade ya da süvari oynarsanız K V K birde sizi her zaman daha bir tık daha öne geçirecektir. Dediğim gibi dostlar, özete gelirsek K V K birde Santuzu piyadelerin vazgeçilmezi, Baybars süvarilerin, Pela süvarilerin vazgeçilmezi, e, Ethelflaed zaten istediğiniz kıta oynarsanız oynayın ortak vazgeçilmez bir komutanımızdır. E, dediğim gibi Saladin'le Ethelflaed K V K ikide sizi çok öne geçirecektir. E, ya da hani örnek veriyorum, benim kafam var biraz da yatırım yapıyorum derseniz Saladin Y S G sizi aşırı öne geçirecektir. Zaten biliyorsunuz ki artık yeni güncellemeyle e, K V K üç dört fetih sezonu oyuncuları K V K ikiye göç edemiyor. E, hani o yüzden artık krallığınızda çok balina kraken olmayacak. Gönül rahatlığıyla e, Saladin Ethelflaed, Saladin Y S G ya da e, dediğim gibi Alex Y S G, Alex e, Santuzu ya da Alex'le çok güzel işler yapabilirsiniz. Artık bu size kalmış dostlar. Ee, benim zaten bu gördüğünüz K P'm K V K bir ve K V K iki K P'si. Ee, bir kere K V K bir, iki kere K V K iki oynadım. Biri zaten yarım oluyor zaten. Onun hakkında da bilgi çekerim nasıl yapıldığı hakkında. Ee, Sadedemize gelirsek dostlar, e, K V K üç, K V K dörtte oynamadım. Hani aklınıza takılan herhangi bir soru olursa e, yorumlar kısmından sorabilirsiniz. E, her zaman yanıtlarım dostlar. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için YouTube kanalıma abone olup videoya beğeni atırsanız, videoya beğeni atarsanız bana destek olmuş olursunuz dostlar. Şimdiden iyi seyirler dilerim.